İşsiz bir yüksek mimar slash doktorasını bitirmek üzere olan doktora öğrencisi. Yani bu demek oluyor ki hem özel sektörden işsiz hem de akademide kadro bulamamış. Yani iki işsiz bir insan olarak mental sağlığımı nasıl koruyorum videosu çekmeye geldim bugün. Arkadaşlar, bu videoyu neredeyse 15 kere çekmeye karar verdim ve 14'ünde vazgeçtim. Dün gece en son bir daha karar verdim ve vazgeçmedim. Ve buna dün gece nasıl çekmeye karar verdim biliyor musunuz? ChatGPT'ye dedim ki önümdeki yılları çok korkutucu buluyorum. Hani böyle belirsiz geleceği düşünüp böyle ya ben ne yapacağım diye kafayı yemek biraz bugünlerde kolektif bir şey aynı zamanda, farkındayım ama şunu düşündüm yani hani lisans eğitimim, 8 yıl piyasada çalışmışım, öğrendiğim onca program ve iş ve doktora eğitimim, master eğitimim ve öğrendiğim her şeyle birlikte evde oturacağım, kendimi asla gerçekleştiremeyeceğim, para kazanamayacağım ya da işte özel sektörde o kadar komik paralar kazanacağım ki işsizliği tercih etmek durumunda kalacağım yıllar var önümde ve ne yapacağım diye düşündüm tam olarak. Tabii bunu bilemeyiz. Yani gelecek ne getirir bilemeyiz ama ben bunu düşündükten sonra ChatGPT'ye yazdım. ChatGPT bana ilk defa yarama merhem olamadı. Bence bunları yapabilirsin dediği bir şeyler oldu. Ve ben zaten onların %99'unu yapmıştım. Yapmadığım %1'i için de o kadar yani ütopik bir şey söylemişti ki 5 yıl falan ben yine hiç para kazanmadan bunun üzerine gece gündüz çalışacağım ve belki oradan iş bulacağım. Ve ChatGPT bile bir şey öneremeyince, yani freelance çalışabilirsin falan gibi şeyler önerdi zaten ama ben bunları denedim. Kendi kendime dedim ki demek ki durum bayağı vahim. Ama ChatGPT bu uyarılarını yapmadan önce bana şunu söyledi. Sakin ol, üzülme. Çünkü şu an Türkiye'de birçok kişi seninle aynı durumda. Yalnız değilsin dedi yani. Ben de dedim ki madem yalnız değilim, yani ChatGPT yanılacak değil. Bu insanlara belki bu videom ulaşır. Belirsizlik çok rahatsız ediyor insanı. Ama yine de kısa vadede bugünü düşününce ben mutsuz bir insan değilim. Ama bunun için çaba harcıyorum, tamam mı? Ve neler yapıyorum mental sağlığımı korumak için? Bunlardan bahsedeceğim. Birinci sırada bana 10 yıl önce söylense ki söyleniyordu, böyle havacıva gelen ama 30'lu yaşlarımla birlikte inanılmaz iyi anladığım bir şey var. Vücudun ritmi, düzenli uyuma, düzenli uyanma, işte düzenli beslenme dengesi. Her gün aynı saatte kahvaltı, her gün aynı saatte akşam yemeği, her gün aynı saatte hemen hemen uyumak ve uyanmak o kadar hayati bir şey ki arkadaşlar. Yani ben de hayatım boyunca hep sabahladım.
Çocukluğumda, ilk gençliğimde bunu yapmak çok eğlenceli geliyordu diye arkadaşlarımla sabahlıyordum. Üniversitede de zorunlu olarak sabahladım. Ve sonra iş hayatına atıldığım ilk yıllarda bende şöyle bir şey vardı. Mesela bir iş var ve o işin deadline'ı geldi. Ve işte her zaman böyle yapıyorum diye değil ama çoğunlukla böyle yapıyordum. Şöyle bir şey vardı yani, son gün, ertesi gün teslim var ama son gün akşam 6 mı? Asla paniklemez. Ne de olsa ben bu işi yapmak için sabahlayacağım diye bir haleti ruhiye içine bürünüp işte kahvemi alıp müziğimi açıp sabahlardım. Ama bu insanı bitiriyor gerçekten. Ve hani psikolojisine de iyi gelmiyor. Bu yüzden artık düşünüyorum yani ben doktora süresince hiç sabahlamadım. Vaktiyle o kahvaltıdan sonra kahvemi aldım ve masaya oturdum yani. Ya da işten geldiğim zamanlarda durum daha da vahim. Sabahlayacak kadar bile enerjim olmadığı için çoğu zaman işten gelip apar topar bir yemek yiyip masa başına oturdum. Artık benden geçmiş de olabilir ama gerçekten gündüz insanı değildim ama gündüz insanı olmak insanın mentaline gerçekten iyi geliyor. Ya bu tabii kanıtlanmış da bir şey. Belli bir saatte uyumanız gerekiyor, tamam mı? Ya da mesela böyle bilgileri hatırlamak için yani sınav haftasında falan düzenli uyumanız gerekiyor. Yani sabahlayıp çalışmanız belki birkaç saat çalışıp uyumanızdan daha kötü bir şeye sebep verebilir yani bilgileri hatırlama bağlamında söylüyorum. Çünkü uyuyunca beyin o bilgileri işliyor. Bu çok zaten anlaşıldı yani, bunu daha fazla uzatmama gerek yok. Ben de hiç önemsemiyordum ama çok önemli. İkinci sırada yürüyüş yapmak var. Şimdi ben bundan böyle birkaç ay önce, yani daha burada sıcaklar ve yaz bastırmadan önce yürüyüşün faydalarına bakıyordum ve önüme çıktıkça çıktı, tamam mı? Ve ben buna aşırı ikna oldum. Yani zaten yürüyüş evet çok iyi geliyor ama şeye çok ikna oldum işte. 20 dakika yürümüş birinin MR görüntüsü falan. Evde oturan birinin beyninde hiçbir aktivite yok. Biri 20 dakika yürümüşse her yer böyle rengarenk aktifleşmiş falan, beyni çalışıyor falan filan. Ve ben şunu fark ettim. Ben yürüdüğüm zaman inanılmaz bir mutluluk içinde oluyorum. Yani böyle sebepsiz, anlamsız, çabasız bir mutluluk hali içinde oluyorum. Bu yüzden yürüyüşün çok fazla işe yaradığını düşünüyorum. Ama yürüyüş yaparken yaptığım bir şey var ki bunun önüne bir türlü geçemedim ve gerçekten güzel bir şey değil. Arkadaşlar ben yürürken eğer yalnızsam kendi kendime konuşuyorum. Ve mesela bazen fark etmiyorum önüme baktığım için. Biri çok yakına gelmiş oluyor. Ve o benim önümden geçerken kendi kendime konuşuyor. Bu yüzden ne yapıyorum bazen biliyor musunuz? Ya o gün net kendi kendime konuşacağım, tamam mı? Çözmem gereken bir şey var. Alıyorum telefonu, konuşuyormuş gibi davranıyorum. Çünkü yani kendi kendime konuşmam lazım. Üçüncü sırada da kitap okumak var. Şey dediğinizi duyar gibiyim. Hakikaten mi ya? Kendine iyi gelsin diye kitap mı okuyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Ama Bu o kadar basit değil, tamam mı? Şimdi kitap okumak aslında sadece hiçbir zaman kitap okumak değildir. Şimdi birincisi bizim dikkat süremiz 10 saniyeye falan düştü. Benim de ekran sürem çok fazla. Ancak benim ekran sürem son yılda artarken ben bir yandan da başka şeyleri de yapmaya başladım ve bunun bence en önemli sebebi kitap da okuyor olmam. Şöyle ki bir kitap kulübü kurduk biz bir arkadaşımızın önerisiyle ve onunla böyle haldır haldır okumasak da ayda bir bir kitap bitirme zorunluluğumuz var. Bununla beraber benim okul içinde okuduğum kitaplar oluyor. Yani kurgu dışı şeyler oluyor. Bunun sonunda ben fark ettim ki zaten biliyordum ama hani kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır derseniz kitap okuyan birine size şu cevabı verecektir. Kitap okuyarak kazanılır. Kitap okuma alışkanlığı tekrar nasıl kazanılır derseniz gerçekten ilk etapta böyle saat kurarak antrenman yapa yapa tekrar kitap okumakla kazanılıyor. Ve günün sonunda sen artık o alışkanlığı hatırlıyorsun. Bu yüzden 3. sırada kitap okumak var. 4. sırada da yine Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok ama film izlemek var. Ama film izlemek de tıpkı kitap okumak gibi günümüzde yapamadığımız bir eylem. Günümüzde dizileri izlemeye daha fazla eğilimli oluyormuşuz. Çünkü onun aslında uzun vadede daha uzun sürüyor dizi. Yani aylarca bir dizi izleyebiliyoruz. Ama düşününce her bölüm 20 dakika ya da her bölüm 40 dakika bir diziyi izlemek daha fazla insanın beynini mi uyarıyormuş ya da mutlu mu ediyormuş? Yani bu ödül mekanizmasıyla falan ilgili bir şey olabilir. Bu yüzden dizi izleme eğilimi içindeymişiz. Ve gerçekten bunu yapıyoruz yani. Herkes dizi izliyor ve bir de tekrar tekrar izliyor o diziyi. Film izlemek başka bir disiplin gerektiriyor. Ben eskiden VCD'den, CD'den film izlerken birinin tuvaleti geldiğinde falan böyle bir girizgah yapıyordu. Yani çok özür dileyerek durdurabilir miyiz falan diye ve o film durduruluyordu falan. Yani şimdi platformlarda filmler çok erişilebilir. Mesela ben şey yapıyorum, yani bu bir itiraf olsun. En son bir film izledim ve çok beğendim filmi. Possession'ı izledim hatta. Filmi gece başlamıştım, uykum geldi, sabah kahvaltıda devam ettim. Artık böyle şeyler yapabiliyoruz yani filmlere. Eskiden yapamıyorduk. Hele zaten sinemada izlerken hiç yapamıyorduk. Şimdi artık yani böyle sinemanın da bir önemi kalmadı falan. Filmler platformlarda erişilebilir olunca böyle değeri azalmış gibi davranmaya başladı insanlar ona. Bu yüzden benim önereceğim yol şu. Çok iyi filmleri izleyin arkadaşlar. Yani ben de bu çok işe yaradı. Ben uzun bir süre film izleyemez oldum. Böyle sürekli ara verir falan oldum. Sonra böyle birkaç benim zamanında duyduğum ama işte Zihnimde bir yerlere attığım, bir ara izlerim ya dediğim çok iyi filmleri izleyince gerçekten tekrar şevkle doldum. 5. sırada suyla temas var. Suyla temas illa yüzmek değil, yani yüzebiliyorsanız aşırı iyi tabii ki. Bence en iyi spor yüzmek. Yani benim en keyif aldığım spor galiba basketbol. Ama yani yüzmeyle yarışır ama yüzmenin başka bir şeyi var, tamam mı? Başka bir gücü var. Ama bununla beraber yüzemiyorsanız denizi izlemek, gölü izlemek, hiç olmuyorsa, moraliniz çok bozuksa duş almak. Yani tabii bu biraz iklim değişikliği ve ülkemizin de her yerinde şu an orman yangınları var. Suyun değerini de daha iyi anladığımız bir dönemdeyiz. Ki yani aslında her sene bu orman <laughs> yangınları oluyor ve her sene biz suyun değerini daha iyi anlıyoruz sıcaklarda falan. O yüzden duş sürenizi olabildiğince kısaltın. 6. sırada ChatGPT ile yazışmak var. Yani ben ChatGPT'yi terapist olarak kullanıyor muyum? Birazcık evet. Terapinin yerini tutuyor mu? Bence tutmuyordur. Ama eğer elinizde terapiye verecek para yoksa hem ChatGPT'yi bir terapist gibi kullanmak hem de ChatGPT ile bir şey denemek. Mesela ben biraz İngilizce pratik yapmak istiyorum ve o gün ChatGPT ile İngilizce konuşuyoruz gibi. 6. sırada YouTube videosu çekmek var. Ya bu aslında video çekmek. Ama ben bunu daha önce defalarca söylemiştim. Ben YouTube'a videoyu koymadan önce kendimce bir karar almıştım. İşte gittiğim yerlerden, restoranlardan ya da bir konuyla ilgili düşündüğüm bir şey olursa ya da bir filmle ilgili çok etkilendiğim bir filmden sonra falan video çekecektim. Ve bunu editleyecektim. Bayağı önemseyecektim ve klasörleyecektim. Bir veya iki videoyu editledim. Sonra da anlamsız bir sürü video çektim. Bir daha da açıp izlemedim o görüntüleri. YouTube'a koymuyorsam, kendimi disipline edemiyorsam ben belli ki çekmiyorum bu videoyu yani. O yüzden YouTube'a video çekmek diyorum. Yani bir kamerayı açıp konuşmak bence çok rahatlatıcı. Bununla beraber kamerayı açıp çok sevdiğim bir dizinden, gündelik bir şeyden bahsetmek bile böyle bir çok basit, bak çok basit de olsa bir ön hazırlık istiyor. Ve bu ön hazırlıkla bir şey yapmak da bence birazcık konuşma terapisi gibi geliyor bana. 7. sırada sokak hayvanlarını beslemek var. Ya ben bugün markete gidecektim ve markete gitmeye çok üşeniyordum. Ve sonra dedim ki Tuğçe hadi üşenme ve çık. Ama aklımda hiç kediler falan yoktu. Bizim sitedeki kediler belli, tamam mı? Hep aynı kediler var ve ben bazılarıyla çok iyi anlaşıyorum. Bazıları biraz mesafeliler. Çok insan sevmiyorlar. Ve markete gittim, dönüşte çok sevdiğim sarman kedi oradaydı. Ve onu sevdim falan ve yani hani onu sevdikten sonra sanki bütün kötü enerjimi o zavallı sarmana geçirmişim gibi huşu içine, yani dalga geçiyorum. Geçirmedim tabii ki, o da çok mutlu oldu. Zaten kendini sevdirmeyi çok seviyor.
Ama aşırı mutlu oldum. Bu yüzden her gün böyle sokak hayvanı besleyip onlara su koyup iki de kafasını okşarsanız size çok iyi gelecek. 9. sırada bir şey üretmek var. Yani buna böyle genel bir başlık verdim ama ne üretiyorsun diye sorarsanız biliyorsunuz ki ben sevdiğim dizilerdeki daire planlarını çiziyorum. Yani bu birazcık böyle komik, tamam mı aslında? Ama aynı zamanda yani bu benim zorlandığım bir şey değil. Çünkü zaten bazı dizilerin daireleri böyle Sims'te modellenmiş oluyor ya da böyle renkli hale getirilmiş oluyor bazı iç mimarlar tarafından falan. Belli ki hani orada ne olduğu bilinememiş ve geçilmiş falan kısımlar çok oluyor bu planlarda. Ben de o zaman dizilerin böyle bölümleri arasında giderek o dairenin o kısmına bakıyorum. Ve hem hani diziyi bir hatırlamış oluyorum hem de diziyi izlerken bir şeyler üretmiş oluyorum. Siz başka bir şey üretebilirsiniz. İşte ne bileyim seramikten takı kutusu yapabilirsiniz. Ya da işte resim yapabilirsiniz. Bu her şey olabilir. Ama ben kendime böyle bir şey buldum. Bir de yani hem dizi izleme tutkumu hem de işte mimarlık yapabilme ihtimalimi tek potada erittiği için galiba bana çok rahatlatıcı geliyor. Ve bunları yapmak gerçekten benim psikolojime iyi geliyor. Hem birazcık işim varmış gibi hissediyorum bunları yaparken. Çünkü yani işsizlik psikolojisi gerçekten hani baş edilmesi gereken bir şey. 10. sırada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şeyler için defter tutmak. Yani ben size bunu hemen örnekleriyle göstereyim. Bu defter tutma alışkanlığı bende çok küçük yaştan beri var. Ortaokuldan beri defter tutuyorum. Çoğu bitti falan. Bu bahsettiğim günlük değil. Ben mesela şimdi anlatacağım size nasıl defterler tuttuğumu. Birincisi bir günlük ajandam var. Yapacaklarımı falan yazdığım ya da işte bir konsere gittiğimde not aldığım. İkincisi böyle YouTube'da video fikirlerimi yazdığım bir defter mesela. Üçüncüsü okuduğum kitapları yazdığım bir defter var. Dördüncüsü izlediğim filmleri yazdığım, karşılarına yönetmenleri yazdığım bir defter var. Artık Letterboxd kullandığım için deftere yazmıyorum ama yıllarca yazdım. Beşincisi kitaplarda çok sevdiğim cümleleri not aldığım bir defter vardı bir zamanlar. Ben mesela defteri böyle bakkal defteri gibi tutmam yani. Ona sadece tek bir şey yaparım genelde. Peki siz mental sağlığınızı korumak için neler yapıyorsunuz? Sizin bana önerileriniz var mı? Ben bunları çok ciddiye alıyorum. Yani gerçekten hayatıma entegre ettiğim şeyler oluyor. Ya da mesela bana bir film önerdiğinizde yemeyip içmeyip o akşam filmi izlediğim falan oluyor. Çok böyle dikkatli takip edenler özellikle film içeriklerini falan bunu bilecektir. O yüzden hakikaten soruyorum yani siz mental sağlığınızı korumak için ne yapıyorsunuz?